J330 Fatih cihazlarda cihazımızdan zil sesi çıkmadığında hangi parçalara bakacağımızı kısaca izah edeceğim. Öncelikle hoparlörümüzü kontrol ediyoruz arkadaşlar, zil sesimiz çıkmadığında. Daha sonrasında bakacağımız parçalar şu şekilde arkadaşlar. Resmimizi biraz büyütelim. L5020, L5016, ZD5011, ZD5012, C5047, 5046, C5045, 5044 bu parçaları kontrol edeceğiz. Bu parçalarımız da sağlamsa C4001 kondansatörümüzün bir ayağında 5 voltunu kontrol edeceğiz. Audio entegremizin 5 voltu geliyor mu gelmiyor mu ona bakacağız. Eğer şayet buradaki 5 voltumuz yoksa buradaki 5 voltun gittiği yolları takip edeceğiz. 5 voltumuz varsa en son müdahale edeceğimiz nokta U4001 audio entegremiz arkadaşlar. Şu şekil ekranımızı ufaltalım. Tam yerini bulalım. Anakarttaki görünümünü tam görelim. U4001'imiz burada arkadaşlar. Biraz büyütelim bakış açısını. C4001'imiz burada. Ne demiştik? L5016'mız, ona bakalım hemen nerede? 5016, 5020 burada arkadaşlar. ZD5011, ZD5012, J330 F cihazlarda cihazımızdan zil sesi çıkmıyorsa sırasıyla bakacağımız parçalar bu şekilde arkadaşlar. Resmimizi biraz ufaltalım. Audio devresinde görelim. Audio devre bobinlerimizin olduğu bölüm burası arkadaşlar. Şu şekil. Kolay gelsin.